Başkanımız bu güzel ana şahitlik ediyor sizlerle beraber efendim. Zakkum Çiçeği Üretim
Şimdi şöyle oldu burada. Üreticiler biz üreteceğiz dediler. Kooperatif de biz bunların pazarlanmasında size yardımcı olacağız dediler. Ben de arada hem hakemlik yapıyorum hem de bu ürünlerinizin, üretimlerinizin Mersin'in güzelleşmesi için belediyemiz tarafından alınacağının garantisini veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Herkes memnun.
Mersin'den Kadın Kooperatifi olarak atamızın bize bıraktığı bu mirası ruhuna uygun olarak yaşatmak için kadınlarımızla, bize emek veren, güç veren herkesle birlikte çok çalışarak ileriye götürmeyi hedeflemekteyiz. Zakkum Projesi Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Tarsus'tan Anamur'a kadar uzanan karayolun yollarında orta refüjlerdeki zakkum çiçeğini kadın üreticilerimiz tarafından üretilmesi isteğiyle başlayan bir projedir. Mersin'den Kadın Kooperatifi olarak biz bu projeyi duyduktan sonra çok heyecanlandık ve çalışmalarımıza başladık. İçinde Atayurt'un yani e, buranın olduğu üç pilot bölgede çalışmalarımızı başlattık. Kadınlarımıza önce zakkum fidesinin üretimini öğrenmeleri için eğitim verdik. Eğitimini alan kadınlarımız evlerinde, seralarda imece usulüyle birlikte bu zakkumları ürettiler. Bu yetişen zakkumları Eylül ve Ekim ayı gibi orta refüjleri süsleyecek şekilde e, dikilmeye başlanacak.
Meral Hanım'la bir pazar günü tesadüfen bu okulun çıkışında rastladık. Yani rutin çiftçilik işimi yapıyordum hobi olarak. Yeni bir şeyler üretme adına esnaflığı bırakmıştım. Ne yapabilirim, köyüme dönmüştüm. Bir şey yapma derdim vardı ama e, o koca yürekli kadınla karşılaşacağım hiç aklımın ucundan geçmezdi. O koca yürekli kadın, Cumhuriyet kadını Meral Seçer hanımefendiydi. Tesadüfen karşılaştık. Bir kasa çilek vardı, çilek reçeli yapacağım. Ve ilk sohbetimiz kapının önünde, hoş geldiniz, ben buralıyım. Burada müthiş kadınlar var, mü- müthiş koca yürekli kadınlar var. Artık burayı kadınlarla ilgili bir şey yapın bence demiştim. O da tam da bu konu üzerine geldim dedi. Öyle bir sihirli değnekle başladı her şey. İşte Meral Hanım'la her şey başladı. Eğitimler ve zakkum Zakkum hepimizin hayatını değiştirdi. Birlikteliği, beraber bir iş yapmayı, kooperatifçiliğin nedir olduğunu bilmiyorduk. Adı vardı kooperatifçiliğin. İlk kooperatif burada kuruldu ve Atatürk'ün çok büyük emeği vardı burada. Ve şunu düşünüyorum, o koca yürekli kadınlar var ya, hepsi bir araya geldiler. Ve inanılmaz şevkle zakkum üretmeye başladık. Bizim buranın kadınları zakkum gibidir gerçekten. Dayanıklı, güçlü, her şeyden, küçük şeylerden mutlu olur. Onlar gibi günlerce açar, aylarca açar. Her şeyde sahip çıkar. O ta ki o kumların altlarındaki nemi bulana kadar da dirayetli kadınlardır.
Biz üreticiydik. Kendi evimizde, ailemizle üretiyorduk. Bize bir Büyükşehir Belediyesi bir fırsat tanıdı. Kadın olarak, kadın dayanışması olarak. Biz de bütün kadın olarak birbirimize destekçiyiz zaten, beraberiz. Bir araya geldik, zakkum ürettik. Şimdi çilek reçeline başladık, çilek suyuna başladık. İnşallah üretmeye de devam edeceğiz.
Ben buraya gelin olarak geldim. Yani iki yıldır buradayım. İlk işime de zakkumlarla başladım. Hani bu da benim için büyük bir keyif oldu. Bir yıldır da hani bu sürecin içindeyiz ama güzel geçiyor bizim için. Bu okul önceden çok yıkık bir okulmuş. Hep mesela hani önceden eşimin ailesinden falan duydum işte. Yıkık bir okulmuş ama şimdi bambaşka bir yer oldu. Yani çok güzel bir yer oldu. Vahap Seçer Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kadınların çalışabileceği bir ortam oldu. Çok teşekkür ederiz bu konuda onlar için. Zakkum kadınlar için iyi bir iş oldu. Hani artık herkes kendi işini kurabiliyor mesela. Yaklaşık yirmi kadındır, hani herkes zakkum işini yapıyor. Kimisi beş bin, kimisi on bin tane dikiyor. Büyük bir değişiklik oldu bizim için.
Burada yaşıyoruz. Zakkum üretmeye başladık bu sene. Buradan Vahap Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hatice Hanım'a, Necla Hanım'a, Meral Hanım'a, bütün kadınlar adına sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizim için güzel bir süreçti. Birçok deneyimi aslında yaşadık biz kadınlar olarak. Daha önce de çalışıyorduk. Çilek toplamaydı, serada domates, bahçede limon, birçok iş yapıyorduk ama bu iş bir başka. Her şeyle çok güzel gerçekten. Büyük bir hevesten, büyük bir özentiyle yapıyoruz.
Ee, bu perlitimizi koyduk. En az on on beş santimlik perlit. Şu boğum dediğimiz, şunlar göz veya boğum diyoruz. En alttan yarım santim aşağıdan kestik. Sonra yapraklarını bu şekilde alıyoruz. Şöyle yapmayalım. Böyle yaparsak buradan çıkacak gözler, gözleri de birlikte götürmüş oluruz. Sonra buradan, e, çıkması gereken filizler çıkmaz.
Temizliyoruz. Dört boğum, yani bu yaprakların hiza, boğum dediğimizde şu ya aldığımız yaprakların şeylerini bir, iki, üç, dört her oraları boğum olarak e, boğum zaten. Yani kestiğiniz yerler şey. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. Düz kesiyorum orayı. Burayı da e, böyle verev kesiyoruz.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar gönderiyoruz arkadaşlarımızın adına diyoruz. Tabii ki sizin de bu konuda bize çok büyük desteğiniz olacağını biliyoruz. Bunları siz satın alacaksınız. Arkadaşlarımıza bir ekleyelim.
Al, satılmış mı?
Ay sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ondan dolayı zaten çok çok güveniyoruz.
Peki kaç santim?
Bir karış olacak. yirmi santim, bir buçuk.
Hayır, toprak.
Evet. Evet. İkinci boğuma yakın. Bir buçuk ara. Hoş geldin. Gerçekten çok çalışkan. Ee, çok da verimli topraklarımız var. Ve sizin gibi bir değer bize destek veriyorsa bizim artık sırt... Evet, çelik olmuyor. Siz de zaten çiftçisiniz, ziraat mühendisisiniz. Okulumuz henüz alanından ayrı bir heyecanlıyız. Gece gündüz hiç durmadan geç saatlere kadar. Evet, onun hakkını yiyemem gerçekten. Erkek arkadaşlarımız, eşlerimiz de bu konuda çok büyük destek.